Bugün sizinle birlikte yaratım çalışması yapacağız. Kendimiz için iyi olanı zihnimize göstermeye çalışacağız. Şimdi benim yönlendirmelerimle gözünüzde o anı canlandırmanızı istiyorum. Öncelikle bulunduğumuz yerde bağdaş kuralım. Derin bir nefes alalım. Ve nefesimizi yavaşça verelim. Şimdi bir kere daha nefes alalım. Ve sonra yavaşça tekrar nefesimizi verelim. Şimdi son kez nefes alalım ve nefesimizi yavaşça verelim. Şimdi önümüzde uzun bir yol olduğunu hayal edelim. Sol tarafımızda akan bir su, sağ tarafımızda çiçeklerle dolu olan bir yol hayal edelim. Ve bu yolda yavaş yavaş yürüdüğümüzü hayal edelim. Yürürken su sesinin bizi rahatlattığını, çiçeklerin kokusunun burnumuza kadar geldiğini hissedelim. İleride bir yerde bahçesi olan bir ev hayal edelim. Bu evin sizin eviniz olduğunu, bahçesinin bomboş olduğunu hayal edin. Ve şimdi o bahçeden içeriye girdiğimizi hayal edelim. Bahçenin etrafının çitlerle kaplı olduğunu, bir kapısının olduğunu ve genişçe bir alan olduğunu hayal edelim.
Şimdi sizden hayata dair, kendinize dair istediğiniz her şeye tek tek niyet etmenizi istiyorum. Ve bu niyetleri ederken hepsinin birer tohum olduğunu ve niyeti edip o tohumu toprağa ektiğinizi hayal edin. Örneğin çok güzel 3+1 bahçeli deniz kenarı bir evim var deyip tohumu toprağa atın ve üzerini toprakla örtün. Sonra bir sonraki niyetinizi edin ve yine aynı işlemi yapın. Ve şimdi bu niyetlerin üzerine ilk suyu, yani can suyunu döktüğünüzü hayal edin. Ve niyetlerim hızlıca oldu deyin. Şimdi yavaşça bahçeden çıkalım ve buraya gelirken gördüğümüz suya doğru yürüyelim. Su çok temiz. Dibini gördüğünüzü hayal edin. Çok derin değil. Bileklerinizin biraz daha üstüne kadar geldiğini ve o kadar berrak olduğunu hayal edin.
Şimdi yavaşça adım adım suya girdiğinizi, ayağınızın suya değdiğini ve siz suda ilerledikçe yavaş yavaş suyun derinleştiğini ama asla sizin boyunuzu aşmadığını, suyun serinliğini hissedin. Suda her ilerledikçe bugüne kadar sizin bereket akışınızı engelleyen, para akışınızı engelleyen, niyetlerinize ulaşmanızı engelleyen ne varsa bunlardan arındığınızı hissedin. Ve şimdi benimle birlikte tekrar edin. Bolluk ve bereketi kendime hızlıca çekiyorum. Evrenle mükemmel bir işbirliği içerisindeyim. Ne dilersem anında olur. İstediğim her şey ve benim olan her şey bana hızlıca gelir. Şimdi başımızı da bir suya sokalım. Güzelce arındığımızı hayal edelim. Ve suyun tepeden aktığı bir şelaleye doğru gittiğinizi hayal edelim. Akan suyun altına girin ve tepenizden beyaz bir ışığın kafanıza doğru geldiğini ve bu beyaz ışıkla arındığınızı, temizlendiğinizi hayal edin. Şimdi sudan yavaşça çıkalım.
Ve bütün negatifliğin suda kaldığını, suyun bu negatifliği akıp götürdüğünü, bundan sonra yaşamınıza güzel şeyleri davet ettiğinizi hayal edin. Güneşin üzerinizi kuruttuğunu, saçlarınızı kuruttuğunu ve sizi ışığıyla aydınlattığını hayal edin. Ve şimdi geldiğimiz yoldan tekrar yürüdüğümüzü, çiçeklerin kokusunu, suyun akışını hissedelim. Ve ondan geriye doğru saydığımda bulunduğunuz yere geri dönün. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve gözünüzü açabilirsiniz. Bu meditasyonları sürekli olarak yapmanız çok önemli. Bu yaratım çalışmasıyla birlikte bilinçaltınıza kaydettiğiniz görüntü ne kadar sık yaparsanız o kadar çabuk hayatınıza gelecektir. Şifa olsun.